Şuna baksana. Bunlar taze bezelye. Alalım mı? Hem sen çok seversin.
Sen benim bezelye sevdiğimi nereden biliyorsun?
Şey, geçen gün evin avlusunda sen Çaturi ile konuşurken duydum. Bayım bir kilo.
Bu arada sen ne seversin?
Aa, ben mi? Ben <laughs> kudret narı.
Kudret narı mı? Ee, o kadar acı, sen bu kadar tatlısın. O zaman...
Biliyor musun? Geçen gün sen... Nereye gitti? Bayım, torbalar size emanet.
Bayım, e, şey, e, nereye gitti o?
Hey ya, Sandiya, ben... Ben de her yerde seni arıyordum. Kudret narı mı? <laughs> Acı demiştin ama.
E, baksana, e, şey, yirmi rupiye ihtiyacım var.
Aa tabii. <laughs> Hayır, hayır, dur dur. Sandiya, bunlar ağırdır, bana ver.
Aslında e, şey, portakal da almak istiyorum. Annem rahatsızlandı değil mi? Meyve suyu içmesi gerekiyor.
Hey, ne yaptınız siz? Bütün portakalları dağıttınız. Yukarıdan alsaydınız.
Ya şey, bayım.
Ama iyi olanların hepsi alttaydı.
Bayım şey, kazara oldu. Öfkelenmeyin lütfen. Ben hepsini tekrar dizerim. İşte bayım, halloldu. Bu arada böyle kolay kolay öfkelenme. Aa, şey, Sandiya, ben limon almıştım, onları getirmeyi unutmuşum da. Şöyle yapalım, sen burada bekle, ben limonları getireyim.
Bu haberde ne böyle? Sonuçlar açıklanmış mı? Bayım, bir dakika. Sonuçlarım açıklanmış. Numaram iki yüz bir, yedi yüz otuz iki, seksen iki, seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz. Ama bu nasıl olabilir? Herkesin numarası var. Benimki yok. yirmi, on yedi, otuz iki, seksen iki. Ben koca Rajasthan Üniversitesi'ne üçüncü girmişim. Baba, anne, Rajasthan Üniversitesi'ne üçüncü girmişim.
Sandiya? Ah kızım, tebrik ederim. <laughs> Kızımın sonuçları açıklanmış ve bu sefer de kızım her zamanki gibi birinci gelmiş. <laughs> Aferin kızım, aferin. Ha yine bir sürü ödül kazanmışsın diye gördüm. Ne yapacaksın bunları?
Siz orasını merak etmeyin. Koyacak bir yer bulacağım. Bu arada ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Söylemene bile gerek yok. Tabii ki.
Anlaştık o zaman.
Oldu. Ben tatlı almaya gidiyorum.
Dur bekle. Nereye gidiyorsun? Ben evde sütlaç yaparım. Geçen sefer tatlı almak için ta Ecmer'e gitmiştin. Sonra gelmen iki saat sürmüştü.
<laughs> Dönmem aylar sürse bile kızım için yine de giderim. Hı?
Hey, neden orada durmuş gülüyorsun öyle? Söylesene gitmesin.
Ha, kime ne söylemek istiyorsa söylesin bak. Sen de çok iyi biliyorsun ki ben kurallara uyan bir adamım. Ve kurallara göre Sandiya'nın sonuçlarının açıklandığı gün çok özel tatlılar alınır o kadar. <laughs> Kızım benim.
Sandiya. Ne oldu?
E, şey, e, benim... Hayır, ona bir şey söylemeden önce anneme gerçeği söylemem gerekiyor. Yoksa annem bu olayda oğlunu kendi yanıma çektiğimi hisseder. Gerçeği gizlemek için hem de. E, şey, bir şey yok.
Gidelim mi? Sandiya şey... Ne oldu? Bir süredir bana bir şey söylemek istiyorsun ama söyleyemiyorsun.
E, şey, e, bir şey yok. Versene, onları ben tutarım. Baksana. E, şey, söylemek istediğim şuydu. Sen, sen safranlı tatlı yapabiliyor musun?
Evet tabii.
Ah, ah, Yüce Tanrım. Ne kadar sıcak hava.
<laughs> Sanki herkes yemek yapmış da tencere tavasını bizim balkona koymuş gibi sıcak. Bütün sıcaklık burada toplanmış. Ne kadar sıcak. Ah. Hem hava sıcak hem de ben çok acıktım. Ne yapacaksın Mina?
Bir dakika hanımefendi. Ah. Alo, Ratisari merkezi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hanımefendi deme bana. Sonra hem sen çok üzülürsün hem de ben. Benim adım Mina. Senin Minan. Beni bu kadar mı seviyorsun? Beni bir kere bile aramadın. Ben öldüm mü kaldın mı? Hiç merak etmedin bile.
Ne yapayım peki? İşi gücü geride bırakıp Himalaya dağlarına gidip seni mi düşüneyim? Her olayı böyle abartmana gerek yok, tamam mı? Dükkana tek başıma bakıyorum.
Tamam tamam. Küçük bir hata yaptım. Affet beni. Bir daha asla böyle olmayacak.
Neden aradın?
Ben burada çok acıktım. Açlıktan öleceğim. Canım çıkacak resmen.
Öyle mi? O zaman gel buraya, başımın etini ye. Annenin evine gittin. Orada da mı rahat edemedin? Annene söyle bir şeyler yapsın.
Ah, anlamıyorsun. Buradaki yemekler hiç hoşuma gitmiyor. Bu evin yanmış yemekleri ıı, gerçekten çok kötü. Ben asıl annemin elleriyle yaptığı bol tereyağlı tatlıları özlüyorum. Vikram, lütfen bir şeyler yap. Annemin yaptığı o enfes tatlılara kavuşayım.
Sen aklını mı kaçırdın acaba?
Öyle mi? Benim için bu kadarını da yapamaz mısın? Senin yüzünden benim hayatım mahvolmuş burada. Evime gönderdiler beni. O kadar hakaret ettiler. O kadar tokat attılar bana. Hem de sırf senin için. Annem bana öyle bir vuruyor ki hamam böceklerini evden çıkarırken onlara öyle kötü davranmıyordur. Sense bana hala soğuk davranıyorsun eşin Mina'ya.
Tamam tamam. Tiyatro yapma şimdi. Bir şeyler düşüneceğim.
Tanrım, her kadının benimki gibi bir kocası olması gerek. Düşünüyorum da ben bu kadar uzaktayım. Sen yine de beni bu kadar düşünüyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Seni çok özlüyorum ben. Vikram, bence akşam mabette buluşalım. Seni görmeyince gözüme uyku girmiyor. Düşünsene, bizim gibi muhabbet kuşları nasıl da ayrıldı.
Ee, öyle mi? Ee, olur.
Ye- Yengem geldi.
Yengen mi? Pe- peki seni gördü mü? Konuştuğumuzu anladı mı?
E, bi- bilmiyorum. Ben ben seni sonra arayayım. Tamam mı? Hanımefendi, bu, bu sarımızı beğendiniz mi?
Şöyle yapalım, sen bu sebze torbasını içeri al ve ben sana safranlı tatlı yapmaya gideyim.
Tamam.
Ah yenge, döndünüz mü? <laughs> Gel. O torbayı bana versene.
Çaturi, annem nerede?
Yenge, hanımefendi uyuyor. Biraz rahatsızlandı da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.